Arkadaşlar merhaba, hayırlı geceler dilerim. Bugün anlatacağımız konu Jandarma Genel Komutanlığı'nda eğitimin birinci günü. İlk gün ne yapacaksınız? Başınıza neler gelecek? Nereye gideceksiniz? Ne imzalayacaksınız? Oradayken e, eğitimin birinci gününde sizlerle birlikte bütün bilgileri anlatacağız arkadaşlar. A'dan Z'ye kadar ilk gün ne yapılır, ne edilir, ne yapacaksınız, ne edeceksiniz hepsini birinci günden itibaren anlatacağız arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı'na sağlık raporu gönderildikten sonra e, artık eğitim mesajı bekleyeceksiniz. Eğitim mesajı geldikten sonra işte burada konuya giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sağlık raporu hastane tarafından gönderildikten sonra kırk beş elli gün sonra sizlere cep telefonlarınıza bir mesaj gelir. Mesajda eğitim yeriniz hangi şehirde, hangi ilçede olacağı e, belirtilir. Ve şöyle bir mesaj gelir. En kısa sürede birliğinize katılınız. Tarih yazar, o tarihte katılmanız lazım arkadaşlar. Yani bir gün geç olur, iki gün geç olur. Tabi bunun e, mazeret e, durumları olursa, raporunuzu alırsanız, e, sıkıntınızın olduğunu dile getirirseniz o zaman sıkıntı olmaz arkadaşlar. Sebepsiz bir şekilde geç giderseniz tutanak yersiniz. E, eğitimlerde bile maaş katı cezası verirler arkadaşlar. E, mesaj geldi. Eğitime gitmek için önce evrakları hazırlayacaksınız arkadaşlar. Mülakatlarda hazırladığınız evraklar ayrı olur. Eğitime giderken sizden istenilen evraklar ayrı olur arkadaşlar. Evraklarınızı güzelce hazırladıktan sonra artık e, valizinizi hazırlama vakti geldi. Valizinize çok şey koymanıza gerek yok arkadaşlar. Elbise işte e, eşofman olur, penye olur, yazlık, e, kışlık, bunlarla alakalı her parçadan bir parça e, hani az az valizinize koydunuz. Otobüs biletini almak için otogara yola çıktınız. Buraya kadar çok güzel arkadaşlar. Otobüs biletini aldıktan sonra artık ayrılık vakti geldi. Herkes arkanızda duruyor işte, hani anneniz, babanız, kardeşiniz, dayınız, amcanız, dedeniz, neneniz, herkesin elini öpüyorsunuz. Hakkınızı helal edin, hakkınızı helal edin. O duyguyu çok e, yani çok güzel, o duyguyu ben de yaşadım arkadaşlar. E, vesaire bunlar bittikten sonra arkadaşlar otobüse bindiniz. Artık eğitimin birinci günü nasıl olacak? Ne yapacaksınız? Kimler çıkacak karşınıza? Devam ediyoruz. Eğitim birliğinize e, gittiğiniz zaman e, orada kapının girişinde arkadaşlar listeye bakacaksınız. Listede adınız var mı yok mu? Oradan listeyi takip edeceksiniz. E, kontrol ettikten sonra isminizin orada olduğunu göreceksiniz. Sonra içeri gireceksiniz arkadaşlar. İçeriye girerken e, üstünüzü başınızı arayacaklar arkadaşlar. Çünkü her girişte aranır bunlar arkadaşlar. Hani devletin yeri, yani Türk Silahlı Kuvvetleri olsun, Jandarma Genel Komutanlığı olsun, içeriye girerken Nizamiye'nin girişinde e, herkes üstünüzü ararlar. Yani oranın sorumlu komutanları üstünüzü başınızı X-ray'dan geçersiniz, ararlar arkadaşlar. E, aradıktan sonra Ee, arkadaşlar sizi ilk olarak notere gönderirler. Noterde e, bir iki yüz elli üç yüz lira paranız gider arkadaşlar. Hani iki yüz elli üç yüz lira kesin gider. Noterde sizlerde e, sizlere bir imza attıracaklar. Sözleşme imzası attıracaklar. Hani olur olmaz bu imzayı da atmanız lazım arkadaşlar. dört yılla e, on ay arası, dört yıl on ay arası bir sözleşme imzalayacaksınız orada noterde. Noterde imzayı attıktan sonra artık kışlaya dönme vakti arkadaşlar. Kışla olur, alay olur. Değerli dostlar, kışlaya döndüğünüz zaman birlikleriniz belli olur. Birlikleriniz nasıl belli olur arkadaşlar? Ee, bir sistem vardır arkadaşlar. Bunu ilk defa görürsünüz orada büyük ihtimalle. Soy isminizin ilk harfine göre birlikleriniz belli olur arkadaşlar. Birlikleriniz soy isminizin ilk harfine göre belli olur. Arkadaşlar cep telefonu ile ilgili birçok soru geliyor. Soru soruyorsunuz. Bu konuda size şunu söyleyeyim. İlk haftalarda cep telefonu sokmaya çalışmayın arkadaşlar. İçeriye sokmaya çalışmayın. Başınız yanmasın, sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Göze batmayın. Ee, daha sonraki haftalarda illaki cep telefonu içeriye sokacaksınız. Ee, yani ilk haftalarda kesinlikle telefonla ilgili sıkıntılar yaşatmayın kimseye karşı. Siz de başınız da yanmasın. İkinci, üçüncü haftalarda olur olmaz telefonu bir şekilde içeriye sokuyorsunuz. Müsaade ediliyor mu? Bazı yerlerde ediliyor, bazı yerlerde işte anladınız yani arkadaşlar. Ee, içeriye girdiğiniz zaman birlikleriniz belli olur arkadaşlar. İlk gün zaten dediğim gibi e, ilk gün tanışma faslı olur. Hani her arkadaşınız e, sizinle birlikte bu yolculuğa çıktı sonuçta. Vatanına, milletine hizmet etmek için. İşte senin adın ne Ahmet, onun adı ne Mehmet, nerelisin? Ankara, Antep, Maraş, Sivas. Birbirinizi tanırsınız arkadaşlar. Çünkü o gün aynı eğitimdeseniz arkadaşlar devreniz olur. Yani karşıdaki kardeşiniz devreniz olur. Karşıdaki kardeşiniz devreniz olur. Devreniz de devrem dersiniz. Hani böyle e, güzel şeyler olur ilk gün arkadaşlar. Tanışma faslı olur. Hani dediğim gibi e, telefonu sokmaya çalışmayın. İkinci, üçüncü haftalarda müsaade ederler arkadaşlar. E, bu videomuz tutarsa arkadaşlar e, eğitimin ikinci günü, üçüncü günü videosunu da çekeceğiz. Çünkü birçok konumuz var, birçok projemiz var. E, yani eğitimin onuncu gününe kadar sizlere bilgi verebiliriz bu konuda arkadaşlar. Tabii ki bu videomuz on bin izlenmeyi alırsa çekeceğimizin garantisini veriyorum arkadaşlar.